Yaşadığımız sorunların bazılarında, özellikle de ilişki sorunlarında kendi ailemizden ayrışamamış olmak veya farklılaşamamak dikkat çekmekte. Bununla ilgili birçok farklı kuram var. Ama biz bugün çift ve aile terapisinin önemli kuramcılarından Bowen'a göre bunu inceleyeceğiz. Bowen iki tür farklılaşma olması gerektiğinden bahseder. Bunlardan birincisi intrapsişik farklılaşma, diğeri sosyal farklılaşma. Bir kişinin anne babasının çevresi dışında kendine ait bir sosyal çevresi yoksa, sürekli onlarla birlikte hareket ediyorsa, kararlarını onlarla birlikte alıyorsa, iç içe bir yaşamdaysa sosyal açıdan farklılaşamamış demektir. Bu durum o kişinin hayatında ciddi problemlere yol açar. Ancak intrapsişik açıdan farklılaşamamış olmak daha sıkıntılı bir durumdur. Burada kişi anne ve babasının duygu ve düşüncesiyle iç içe geçmiştir. Aynı onlar gibi düşünür, olayları onlar gibi değerlendirir ve onlar gibi yorumlar. Onların sinirlendiğine kendi süzgecinden geçirmeden o da sinirlenir. Onların üzüldüğüne üzülür, onların sevdiğini direkt sever. Burada oluşan füzyon sonucunda ortak bir benlik gelişir ve kişi kendisi olamaz. Kendisi olamayan bir birey de yaşamında hem bireysel olarak hem de ilişkilerinde sorunlar yaşar. Burada kişinin yaşadığı bu durumu fark etmesi ve bu ayrışma sürecinden geçebilmesi ona ciddi katkılar sağlar.